Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Çok şükür elhamdülillah bugünümüze. Bugün yine çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle yazmam siyah. İplerimi de şu şekilde ayarladım arkadaşlar. Sizler iplerinizi hazırlarken ben de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Videoma da destek için beğenip yorum yaparsanız, farklı hesaplarınızda paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdi vakit kaybetmeden hemen videomuzun e, modelimizin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iplerimi kenara aldım. İğneme yeşil ipimi taktım. Sabitleyerek başlıyoruz. Alt zürafasını ben hazırlamıştım. Şöyle alt zürafasını yaptım arkadaşlar. Üzerine modelimizi yerleştireceğiz. İpimi sabitleyerek başladım. Hemen düz bir zürafa yaptım. İkinci zürafanın üzerine geri dönüş yapacağım. Çiçeğimiz için zemin hazırlıyorum şu an. Şu şekilde geri döndüm. Küçük bir kirpik yapıyorum. Kirpiğin üzerine iğnemi aldım. Şöyle düğümümü sıkıladım arkadaşlar. Sıkılarken düz bir şekilde çektim. Düğümümü tutarak aşağı doğru indirdim. Buradaki mesafeyi ayarlamadan düğümümüzü sıkılamıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk sinek kanadımızı tamamladık. Şimdi yanına aynı işlemi tekrar edeceğim. Küçük bir kirpik yaptım. Düğümümü üzerine alıyorum. Düğümümü çekerken düz çekiyorum arkadaşlar. İpimi tekrar alta alıyorum. Yukarıdan düğümümü tuttum. Ara mesafesini ayarladım ve sıkıladım. Aynı şekilde yanına tekrar ediyorum. Kirpiğimi yaptım. Düğümümü üste aldım. Alta indim. Çiçeğimizin alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Hemen ara modelimiz ve mesafesini ayarlayalım. Alttaki zürafalara düz bir şekilde geçtim.
Çiçeğimiz biraz büyük olacağı için alttaki zürafalarımı biraz e, geniş bırakacağım. Siz istediğiniz e, şekilde bırakabilirsiniz arkadaşlar. İndiğim zürafa e, iple birlikte bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım. altıncı zürafaya geri dönüyorum ve ara modeli yerleştireceğim. Kirpiğimi yaptım. İpimi üzerine alıyorum. Yukarı çıkarken kullandığım ipin arasına küçük bir pırpır koyuyorum. İpimi tekrar alta aldım. İnerken küçük bir mesafe bıraktım. Buraya düğümümü tekrar alıyorum. İpimin arasından iğnemi geçirdim ve küçük bir kirpik yaptım. Tekrar alta iniyorum. Bu şekilde dört tane kirpik koyarak yaprağımızı tamamlayacağız. Ara modelimiz olacak arkadaşlar bu da. Şu şekilde bir yaprak yerleştirdim. Hemen yanına bir tane daha yapmak istiyorum. İki tane zürafa boş bıraktım. Üçüncü zürafaya geri dönüyorum. Kirpiğimi yaptım. İpimi üstüne alıyorum. Aynı yaprağımızı buraya da uyguluyoruz. Dördüncü kirpiğimizi de yerleştirelim. İkinci yaprağımız tamam olsun.
Evet. Şu şekilde ikili yaprak yaptım. Şimdi buraya bir tane daha yapıyorum ve bir tane de çiçeğimizi yerleştirmek için zemin hazırlayacağım. Hemen dönüyorum. Evet, şöyle alt zemin, zeminimizi hazırladık. Bu şekilde. Hemen turuncu ipimi alıyorum arkadaşlar. İğneme taktım, hazırladım. Sinek kanadının üzerine ipimi sabitleyerek başlıyorum. Küçük küçük beş tane kirpik hazırlıyorum. Hemen yandaki sinek kanadının üzerine geçtim. Şöyle küçük bir mesafe bıraktım. Çok üst üste gelmemesi için. Yine beş tane kirpiğimi tamamladım. Diğer yaprağın üzerine geçtim. Yine beş tane kirpik yerleştiriyorum. Evet. Bu sırayı bu şekilde tamamladım. Şu an şu şekilde bir modelimiz var arkadaşlar elimizde. Hemen beyaz rengimi alıyorum. Ee, iğnemi buradan çıkartmadım arkadaşlar. Burada diğer iğnemdeki beyaz ipimi aldım. İlk baştaki kirpiğin üzerine ipimi sabitliyorum. Sabitledim. Bir sonraki kirpiğin üzerine düz bir şekilde geçiyorum. Aralarında küçük küçük mesafe bırakacağım. Bu şekilde.
Bütün kirpiklerin üzerine zürafa yaparak karşı tarafa geliyorum. İpim hala burada arkadaşlar, çıkartmadım. Bütün kirpiklere zürafa yapıyorum. Burada modelimi ters çeviriyorum. Ve yine zürafalarımı aynı şekilde devam edeceğim. Bir sıra daha zürafa yapacağız. Alttaki zürafaların üzerini tamamen zürafa yaparak gidiyorum. Evet, buraya kadar geldim ve ipimi sıkıladım. Düğümümü, ipimi çıkarttım. Şöyle modelimi tekrar düzünü çevirdim şu şekilde arkadaşlar. Geldiğimiz aşama burada. <coughs> Burada ipimi direkt yukarıya alıyorum arkadaşlar. Yukarıdaki en üstteki beyaz rengin üzerine ipimi aldım. Modelimi çeviriyorum. İlk düğüm attığım yere küçük bir kirpik yerleştireceğim. Şu şekilde. Yandaki zürafaya geçtim. Kirpik yapıyorum. Yandaki zürafaya geçtim. Kirpik yapıyorum. Yine yandaki zürafaya geçiyorum. Kirpik yapıyorum. Bu şekilde üst kısımları kirpik yaparak devam ediyoruz. Son kirpiğimizi de yapalım.
Şimdi buradan ipimi direkt alta alıyorum. Evet, şu şekilde modelimi tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok güzel çıtı pıtı bir model oldu. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.